Gençler hepinize merhaba, başarılar. Çemberde orta düzey açı sorularına devam edeceğim. Sınava kalan süre az oldu. Sizin isteğiniz böyle oldu. Bunlar elimde var olan yaprak test soruları. Peki ilk soruya, soldaki soruya bakalım şimdi. O çemberin merkezidir. Çemberde eş kirişler var. Biliyoruz ki eş kirişler eş yaylar oluşturur. Eş yayların uçlarını birleştiren kirişler eşit olur. Bundan yararlanacağız. Bir de özellikle kolları çembere teğet olan dış açı var. Onu biraz daha şöyle renklendirerek dikkat çekmek istiyorum. Bu bilgileri hatırlayalım diye böyle vurgu yapıyorum. Biliyoruz ki kolları çembere teğet dış açı söz konusu olduğunda meydana gelen bu 45 dereceyle şuradaki çemberin küçük yayının 45'e bakan yayının toplamı 180 dereceydi. Yani <clears throat> bunu dış açı bilgisinden kullanmadan da yorum yapabiliriz. AD yayı artı 45 derece dediğimiz zaman bu bütünler açılar oluşturuyordu. Buradan AD yayını 135 derecelik bir yay olarak görebiliriz. Bunu kullanacağız. Peki şimdi madem burası 135 derecelik yay olduğuna göre diğer yayları da görmeye çalışalım. Çemberde çalıştığımıza göre şu bilmediğim işte eş kirişlerin meydana getirdiği yayların ölçülerine teta yazayım ben. Burası teta olursa burası da ne olacaktır? Burası da teta olacaktır. Peki aynı mantıkla burası da ne olacaktır? Teta olacaktır. Devam o ki bu yaylar toplam 360 yaptığından dolayı direkt 3 teta'yı şöyle yazabiliriz. 3 teta neye eşit olmuştur? İşte 8 tane 45'in 3 tanesi yok. 5 tane 45 yapar. Ya da şöyle yazalım. 360 eksi 135 diye yazabiliriz bunu. Buradan 3 teta işte 10'dan 5 5. 5'ten 3 2, 3'ten 1 225. Buradan teta'nın değeri ne olmuştur? 75 olmuştur. Teta 75 derecelik bir yay oluşturuyormuş. Açıymış. Teta buymuş. Peki biz şimdi neye bakacağız? Şu alfa açısına bakacağız. O halde yine kolları biraz daha <clears throat> ön plana çıkartmaya çalışayım. Bakınız şuradaki açının kollardan biri CD, biri de CB olduğuna göre artık köşesi çember üzerinde olan açıya biz çember açı diyorduk, çevre açı diyorduk. Biz bu açıyı sayarken hani konuya tam hakim olmayanlar için şuradaki yaya bakıyorduk, şu toplam yaya bakıyorduk. O zaman alfayı yazıyorum şimdi. Mavi kollar arasında kalan yayın derece olarak toplamının 1 bölü 2 katıydı. Yani 135 ve teta'yı da 75 bildiğimizden dolayı 75'in toplamının yarısıydı. Buradan ne olur? 130, 70, 200, 210 yapar burası.
130'a 70 verdik. 20 yaptı. 210 yaptı. Yarısı da 105 derece olarak gelmiştir. Peki yandaki soruya yorum yapmaya çalışayım şimdi. Yandaki soruda neler görüyoruz? O AB çaplı yarım çemberin merkezidir. D, O, E, F karedir. Onu özellikle ön plana çıkartmaya çalışayım. Bu bir kareymiş bakınız. Şu şekil kareymiş. Şimdi çemberde açı sorularını, uzun sorularını çözerken biz üçgende temel bilgilerden, olmazsa olmaz bilgilerden hiçbir zaman ayrılamayız. Bunları hep kullanacağız. Çünkü çokgenlerde üçgeni kullanıyoruz. Çemberde de gene üçgeni kullanacağız. Peki başka neler verilmiş? D, E, K noktaları doğrusal noktalarmış. Alfayı saymaya çalışacağız. Şimdi orada kare var. Kare çözümde rol alacak. Alfa nedir? Onu bulmaya çalışalım. Neler biliyoruz şimdi? Şu uzunluklar mesela renkli göstereyim. OA yarıçaptır, değil mi? Peki OK nedir? Yarıçaptır. OB nedir? Yarıçaptır. Peki F'yi O'ya birleştirdiğim zaman bu da nedir? Yarıçaptır. Biz biliyoruz ki karede köşegenler birbirini dik ortalıyorlardı. O zaman biz karedeki köşegen uzunluklarını parametrik olarak şöyle yazalım mesela. Diyelim ki buraya R yazarsam ben, buraya da R yazarsam o zaman OF'yi uzunluk olarak ne kadar almış olurum? Bir köşegeni 2R almış olurum. OF yarıçaptır. Demek ki yarıçap burada küçük R cinsinden şurası kaç R'ymiş? 2R'ymiş. Peki şurası kaç R olacaktır? Orası da 2R olacaktır. Bunları yazınca sizler de rahatlıkla soruyu çözebilirsiniz. İlla soruya kalem vurmalısınız. Sorudan çekinmemelisiniz. O zaman şuraya artık şu üçgeni çizmeye çalışalım. Burada bir üçgen var. Tanıdığınız bir üçgen o. Evet. K, şuraya da L diyelim. Şuradaki noktaya da L diyelim. Bakınız köşegenlerin kesim noktasında L diyelim. K, L, O üçgenine bakalım. Bu üçgen tanıdığınız bir üçgen gelmiştir. Kenar uzunluklarına baktığımız zaman dik kenarlardan birisi R birim, hipotenüs 2R olmuştur. Bu tanıdığınız, aşina olduğunuz bir üçgen, yani 30 60 90 üçgeni. Bir dik üçgende bir dik kenar hipotenüsün yarısı kadar ise bu dik kenar karşısındaki açı 30 derece. Bunu temel bilgi olarak biliyorsunuz. Demek ki şuradaki açıyı kaç derece bildik saydık? 30 derece saydık. Peki karede çalıştığımıza göre şu karede artık köşegenler açıortaydı. Biz karede bir köşegenle oluşan açıları tanıyoruz. Klasik bilgi bu. Burası 45 dereceydi. O zaman diyeceğiz ki şu taradığım üçgende alfa ve 30'un toplamı işte 45 yaptığından dolayı alfayı saymış oluyoruz. Bunlar orta düzey sorular gençler. Hepinize başarılar.